It's on.
Yeah?
Bursin, we really love you.
Bursin, we love you.
My friend, we're gonna do great things together.
See you soon, bro.
And also about the production company. Kerem is super, super.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursinden yepyeni İspanya görüntüleri getirdim. İspanya'da olan Kerem Bursin oradaki sevdiği ünlülerle de buluştu ve gece kulübünde muhteşem bir gece geçirdi. Sonrasında ise gelen paylaşımlar hayranlarını bir hayli mutlu etti. İşte sizler için Kerem Bursin'in gün içerisinde gelen yepyeni paylaşımlarını yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.